Arkadaşlar Tesla'yı kaybettik. Nerede bu araba? Görenler varsa yorumlara yazabilir mi?
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz.
Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi bir P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bir like atıp bir abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Üstünde adam var. Orada bıçak atladı. Bu arada ben orada M on altımı attım, onun farkındayım. Aynen kardeşim. Aras kargo. <laughs> Hoy. Galiba bot zıplarken gördüm. Arkamdan adam geldi. O da bot, gayet iyi. Bu ne çok bot geldi lan bugün. Bir şey sıkıyor, ne sıkıyorsun kanka? He. He. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylediğim gibi çok seriden like atıp bir abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Adamsınız. Adam ya, geldi adam. Verdi ne oyun gördü diyecektim ki verdi zaten. Ben biliyorum peki. Sen kahin misin? <laughs> Bir şey yok. O yüzden yallah to school diyorum.
Evet, İngilizceniz nasıl?
School'un adını da Tech Center yapmışlar.
Bir bilmiyor.
Touch. O ne la? <laughs> Ben dedim bu ne hızlı bir şey geçiyor önümden. Pompa botmuş. Onun <laughs> arvadını. Bu ne botmuş. Bu ne kadar çok bot var. Bir tane vurdum. Tam koşarken bir tane yedirir miyim? Yedirdim ama ölmedi. Lan! Hocam ben burada yüz bin I Q yapar bu adamla vururum. İzleyin arkadaşlar. Mermi de değiştireyim. Ne değiştireyim? İnşallah çatıda değil adam, çatıda değil adam, çatıda değil. Ha şimdi çatıda.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
<laughs> Adam ke yanıyor ke. <laughs> Merhaba. Çok eğlenceli bunu yapmak, sardı. Bu arada benim ne ara sekizde işim olduğu hiçbir fikrim yok. Sorgulamaya da gerek yok. Çok seriden Arabiklerin mekanı Transit Center'a gidelim. Allah belanı vermesin. Silah ver, yetmiş beşlik. Vallahi onu verdi. Allah. Manyak bir şey bu arkadaşlar, manyak. İşte geliyor özel harekat misali. Nerede bu adamlar? Bu araba çok hızlı. Manyak bir şey. Benim gözlerim yok. Benim gözlerim yok. Ben malım. <laughs> Lan malmışım. Allah, yerim çok kötü, yerim çok kötü, yerim çok kötü. Bir saniye. Ben de arkadaşlar, rahat olun, ben de. Tamam, bir kilimi çektim. Çekmedim ama çekeceğim. Bak şimdi kardeşim. iki saniye. Bu ne uzun şey süresi var bunun. Reload süresi var. Zıplaya. O adam mı oynamış lan bana? Çok kastı ha. Vallahi hocam çok sesi. Aha, adam bayıldı ya lan. <laughs> Farkında değilim adamın bayıldığının ben. Orada da adam vardı, o bayıldı değil mi? Aynen. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Ölmek istemiyorum, daha çok gencim. Arkadaşlarım kaçıyor. Benim ne haddi işlerimi. Tamam. Bekle. Rahat. Rahat ol. Relax davran Beko. Sen ne? Adam geliyor lan. Aha. Tamam, o da öldü. Hala ses var, ses var, ses var. Bak bak ses var bak. Bot mu? Aga ben bu oyunu oynuyor muyum? Hayır. <laughs> Ben de diyorum niye gitmiyor bu? Tamam. Ben de diyorum niye gitmiyor lan bu? Adam geliyor. Oo, kask güç diyorsun ve benden alıyorsun kardeşim. Eseyidin ağzına tüküreyim. Hakaret yok, no hakaret, ben etmem.
Mantıklı bir şekilde atarsam vururum, öldürürüm. Bayağı mantık içeriyor şeyim. Attım. Adam orada lan, gördüm. Bak şimdi yüz bin I Q yapmam yok mu? Bu hareketi çok seviyorum. Yap yapması hani böyle haz veriyor insan, anladın mı? Adam da buraya yüz bin I Q. Buradan da buraya. Oo. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Baya güzel tutuyorsun kanka. Hiç de belli de olmuyorsun. Çok yakın bile. Galiba bir şey gördüm arkadaşlar. Galiba bir adam yerde yatıyor. Bak yanlış mı gördüm, doğru mu gördüm? Gördüysem de hileyimdir zaten. Beni reportlayabilirsiniz. Bu değildi bu arada. Bu değildi. Bir tane zıplayarak atayım. Madem Camber versus Camber. Camber aynen ya. <laughs> Allah, bugün konuşamıyorum. Hangimiz daha iyi ki? Aha. Sen daha iyi Camber'sın kanka. Kanka ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun ya? Adamı gördüm bu arada karşıda. Bak bak bak. Ayıp değil. Aha. Bak adam orada ne yapıyor lan bu? Allah. Oraya gidene kadar bana pompa ki. Tava kaldı elimde. Eline, elimde tava kaldı. Allah'ın dışıymış burası. Mogliman. Mogliman. Aynen. Oo, kasküç falan. A V M verme artık istem. Sen kahin misin? Adam. Şimdi bak şimdi bak şimdi bak. İzle ya, yüz bin I Q izle bak şimdi. Bu adam bu adam vurduysa ve bu adamın sıkma sesi bize gelmediyse, bu adam da burada pusmuyorsa benim de adım Berkcan değil, izle. Bu adam orada değilse oyunu bırakıyorum bu arada. Abi ben kahinim. Ben kahinim aga. Ay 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 ay. Mükemmel bir maçtı arkadaşlar. yirmi üç kill ile cidden çok iyi, fazlasıyla iyi maçı bitirdik. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok seriden bir like atıp bir abone olursanız bu arada çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.